10 yaşındaki bir çocuk oyuncakçıya giderek almak istediği oyuncağı işaret etti ve elindeki parayı uzattı. Oyuncakçı, "Üzgünüm ama bu para yeterli değil" dedi. Çocuk ağlıyor ve oyuncağı almak için ısrar ediyordu. Sesleri duyan mağaza sahibi onların yanına gelerek "Kimin için almak istiyorsun bu bebeği bakayım?" diye sordu. Çocuk, "Söz verdiğim kız kardeşime. Babam yakında hasta yatağında yatan annemin Allah'a gideceğini söyledi" dedi. Mağaza sahibi bir an durup düşününce çocuğun kız kardeşinin öldüğünü ve annesinin de ölüm döşeğinde olduğunu anladı. Adamı efkar bastı. Çocuk ağlayarak sözlerine şöyle devam etti. Babam annemin bizi bırakıp kardeşimin yanına gideceğini söyledi. Kız kardeşimi çok seviyorum ama Allah'a annemi yanımda tutması için dua ediyorum. Çünkü onu da çok seviyorum ve gitmesini istemiyorum dedi. Bu masum yavrucağın sözlerinden etkilenen adamın gözlerinden yaşlar akmaya başlamıştı. Oyuncak bebeği çocuğa verdi. Çocuk çok sevindi. Adama "Sizce Allah dualarımı kabul eder mi?" diye sordu. Adam, "Kullarım sana beni sorduğunda söyle onlara ben çok yakınım. Bana dua ettiği vakit dua edenin dileğine karşılık veririm" ayetini ve Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin kaderi ancak dua geri çevirir, ömür de ancak iyilikle artar hadisini hatırlatıp Allah senin için en hayırlı olanı seçecektir diyerek onu teselli etti. Adam sonra çocuğun elinden tutarak onun evine gitti. Babası da eşinin yanına gitmek için hazırlanıyordu. Çocuğun babası mağaza sahibine sarhoşken araba kullanan bir adamın eşine ve kızına çarptığını, elim kazada kızının vefat ettiğini, eşinin ise bir haftadan beri komada olduğunu söyledi. Duyduklarıyla iyice hüzünlenen mağaza sahibi şifa dileklerinde oradan ayrıldı. Çocuk ve babası da hastaneye geçti. Bir de ne görsünler. Kadın komadan uyanmış ve yatağında onları bekliyordu. Adam oğluna, "Annen bizimle kalacak çünkü ona hep kalbimizde olan kardeşinden daha çok muhtacız" dedi.
وقال ربكم ادعوني أستجب لكم إن الذين يستكبرون عن عبادتي سيدخلون جهنم داخرين.